Gençler merhaba. Bugünkü dersimizde transformatörlerden bahsedeceğiz. Daha sonra da genel soru çözümü yapacağım. Transformatörlerle ilgili kısımda bir alternatif akımın devamı. Geçen dersimizde alternatif akım görmüştük. Yine alternatif akımla ilgili bir konu ve burada yapacağımız şey transformatörleri genel anlamıyla bir güzel bir çalışıp daha sonra da arkadaşlar bugünkü dersimizde genel soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler başlıyoruz. Transformatör nedir? Transformatör ne işe yarar? Hep beraber bir bakalım. Günlük yaşamda arkadaşlar biz genellikle hemen hemen hepimiz her gün elimize bir transformatörle dolaşıyoruz. Peki bu transformatör ne? Arkadaşlar kullandığımız cep telefonlarda kullandığımız şarj cihazlarının tamamı birer transformatördür. Peki ne yapar? Arkadaşlar devreye gelen 220 voltluk gerilimi 11 volta indirerek cep telefonlarımıza aktarır ve cep telefonumuza aktarırken de bazı transformatörler hani bazı şarj aletleri çok ısınır. İçindeki dirençle ilgili bir durumdur. Enerjinin bir bölümünü ne yapar arkadaşlar? Isı enerjisine dönüştürür. İdeal bir transformatörde enerji kaybı yoktur gençler. Ne yapar peki bu? Gelen enerji ne kadarsa bu enerjinin tamamını arkadaşlar şeye aktarır. Cihaza aktarır. Yani gelen enerji, giriş enerjisi ne kadarsa çıkış enerjisi de aynı oranda olur ve bunu cihaza aktarmış olur. Sevgili arkadaşlar transformatörler bu şekilde gösteriliyor. Giriş devresi ve çıkış devresinden oluşuyor. Burada alternatif akım gerilimini yükselten veya düşüren araçlara biz arkadaşlar transformatörler diyoruz. Alternatif akım gerilimini yükselten veya düşüren araçlara biz arkadaşlar transformatör diyoruz. Doğru akımda çalışmazlar. Çünkü neden? Arkadaşlar bunlar indüksiyon akımı sonucu oluşurlar. Yani devredeki akımın manyetik alanın değişmesi gerekiyor. Eğer siz doğru akımda çalıştırırsanız, şuraya bir doğru akım üretici koyduğunuz zaman bu durumda da akımı değiştirmeniz gerekiyor. Akımı değiştirmeniz için ne yapmanız lazım peki arkadaşlar? Buraya bir anahtar koymanız lazım. Anahtarı açıp kapatmak, açıp kapatmak gerekir. Ancak bu şekilde siz çıkış devresine bir ne yapabilirsiniz? Enerji aktarabilirsiniz gençler. Şimdi İdeal bir transformatör veya ideal olmayan enerjinin kaybolduğu bütün transformatörler dahil olmak üzere. Sevgili gençler, primer devre birincil devre yani giriş devresi demek. Sekonder devre ikincil devre yani çıkış devresi demektir. Bu durumda primerin gerilimi bölü sekonderin gerilimi eşittir primerin sarım sayısı bölü sekonderin sarım sayısıdır arkadaşlar. İdeal bütün trafolar için giriş devresindeki enerji çıkış devresindeki enerjiye yani güce eşittir. Bu durumda hani güç eşittir V çarpı I olduğu için arkadaşlar V primer çarpı I primer eşittir V sekonder çarpı I sekonder olur. Buradan da V primer bölü V sekonder oranı I sekonder bölü I primer oranına eşit olur. Bütün trafolarda, bütün transformatörlerde V primer bölü V sekonder oranı N primer N sekonder oranına eşit olduğu için arkadaşlar bunu da buraya kaydırdığımızda V primer bölü V sekonder eşittir N primer bölü N sekonder, o da eşittir I sekonder bölü I primer olmak zorundadır arkadaşlar. Demek ki kullanacağımız bağıntı budur. Lütfen bu son bağıntıya herkes dikkat etsin. Bir de transformatörlerde arkadaşlar verim sorularıyla karşılaşacağız. Verim dediğimiz şey nedir? Verim her zaman için alınan enerji bölü verilen enerji formülüyle bulunur. Yani alınan güç bölü verilen güç formülüyle bulunuyor. Bu nedenle verim eşittir alınan güç bölü verilen güç V sekonder I sekonder bölü V primer I primer şeklinde bulunuyor arkadaşlar. Şimdi bir tane sorumuz var. Buna beraber bakalım arkadaşlar. Şekildeki transformatörün verimi %90 olduğuna göre sekonder devrenin potansiyeli kaç volttur diye soru sormuş arkadaşlar. Bakın verim neydi? Verim arkadaşlar alınan yani V sekonder I sekonder bölü verilen V primer çarpı I primermiş. Bu %90'a eşit, yani 90 bölü 100'e eşit. Hatta şöyle yapabilirim. Şimdi arkadaşlar V sekonderi soruyor. V sekonder soruldu. I sekonderin 2 olduğunu vermiş bize. Bölü V primer 100 olarak verilmiş. Akımı da 4 amper olarak verilmiş. Eşittir 9 bölü 10 olarak yazdım. Devamını alıyorum arkadaşlar. Sıfırlar gitti. 2'ye de böldüm. 2 çarpı 10 20. 20 çarpı 90 180 eder. V sekonder eşittir 180 volt olarak bulunur arkadaşlar. Evet. Geçiyorum.
Şimdi bir diğer sorumuzda ise arkadaşlar desin ki bize şöyle bir bağlama şekli yaptım desin. Nasıl yani? Burada giriş devresine 600 volt ve 6N demiş. Burada da arkadaşlar bir şöyle bir bağlamış. Ondan sonra şuraya bir direnç ve tekrar yeni bir bağlama şekli oluşturmuş. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edeceksiniz. Eğer KN arası soruluyorsa bu durumda acaba bunun devamı niteliğinde mi bağlanmış yoksa ters mi bağlanmış? Eğer devamı niteliğinde bağlanmış olursa bu durumda yapacağınız şey arkadaşlarım toplamaktır bu sarım sayılarını. Ama eğer ters bağlanma şeklinde varsa o zaman da aradaki farkı alacağız. Yani çıkarıyorsunuz. Sevgili gençler dikkat edin. Burada üstten bağlanmış. Üstten bağlayıp alta geçiyor. Üstten bağlayıp alta geçiyor. En son alttan geldikten sonra bu defa üstten gitmesi gerekiyor. Yani dikkat edin. Üstten geldi alttan. Bu şekilde gelince üstten gitmesi gerekirken ne yapmış? Alttan bağlanmış. Yani alttan geldi tekrar alttan girdi. Bu defa ters yönde bu şekilde saat yönünde döndürerek ne yaptı arkadaşlar? Bağlamış oldu. O zaman arkadaşlar sorularda yapacağımız şey KN arası için arkadaşlar aradaki farkı alıyorsunuz. Yani 5 bölü 2n eksi 3 bölü 2n buradan da n oluyor. Sonuç olarak bakın 600 bölü VKN eşittir girişteki sarım sayısı 6n bölü çıkıştaki sarım sayısına n dedik. Yani gençler 600 bölü VKN eşittir 6. Buradan da VKN neye eşit olur arkadaşlar? 100 volta eşit olur. Sonuç arkadaşlar bu tarz sorular önemli. ÖSYM'nin de sevdiği bir soru tarzı. Ne yapıyorsunuz? Bunlara dikkat ediyorsunuz sorular çözerken gençler. Evet, bir diğer sorumuz arkadaşlar hem alternatif akımla ilgili bir soru tarzı. Beraber bir bakalım arkadaşlar. Ohmik dirence sahip bir lamba. Ohmik direnç neydi arkadaşlar? Bildiğiniz R direnciydi. Bir kondansatör şekildeki gibi bağlanıyor.
Ohmik dirence sahip bir lamba ve bir kondansatör şekildeki gibi bağlanıyor. Ve sabit giriş devresindeki potansiyel sabit olmak koşuluyla frekans azaltılıyor. Şimdi frekansın değişmesi neyi etkiler? Beraber bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlarım omega eşittir 2 pi f'ti ve kondansatörün sığası XC, yani kondansatörün kapasitansı diyoruz buna, 1 bölü omega çarpı C formülüyle bulunuyordu. Eğer siz frekansı azaltırsanız neyi azaltmış olursunuz? Omega'yı. Omega azalırsa ne olur? XC artmış olur arkadaşlar. Yani devredeki kondansatörün kapasitansını, sanal direncini arttırmış olursunuz. Direnç artarsa ne olur arkadaşlar? Akım azalmış olur. Yani sonuç, akım azalırsa da lambanın parlaklığı azalmış olur. Sığacın kapasitansı azalır diyor. Hayır, arttı. Lambanın gücü artar diyor. Hayır, akım azaldı. Devrenin etkin akımı azalır. Evet, azaldı. Yalnız 3 olacak arkadaşlarım. Evet. Geçiyorum. Bir diğeri bir kondansatör sorusu. Sevgili gençler, kondansatör diyorum. Bir transformatör sorusu. Beraber bu transformatör sorusuna bir bakalım arkadaşlar. Soru şu. Diyor ki 240 voltluk bir gerilim uyguladım. Çıkışta 48 voltluk bir gerilim elde ettim. X'in sarım sayısının T'nin sarım sayısına oranı eğer 5 ise bu durumda Y'nin sarım sayısının Z'nin sarım sayısına oranı nedir diye soru sormuş arkadaşlar. Bir daha 240 voltluk bir gerilim girişe verdik. 48 elde ettik. X'in sarım sayısının T'nin sarım sayısına oranı 5 ise bu durumda Y'nin sarım sayısının Z'nin sarım sayısına oranı nedir diye soru soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Öncelikle iki tane transformatör seri olarak bağlandığı için ayrı ayrı alıyorum arkadaşlar. Burada 240 bölü Vy eşittir Nx bölü Ny'dir. Vx bölü Vy, yani buradaki giriş çıkış Vx bölü Vy Nx bölü Ny'ye eşittir. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar buradaki gerilim neyse ne yapar? Seri bağlı olduğu için aynı gerilimi buraya aktarmıştır. Çünkü birbirine ne telle bağlı ve paralellik var. Buradaki gerilimle buradaki gerilim birbirine eşittir arkadaşlar. Devam ediyorum. Vy bölü 48 eşittir Nz bölü Nt. Vy bölü Vt Nz bölü Nt'dir. Buradan Vy'yi çeksem, çünkü Vy'ler ortak. Vy eşittir arkadaşlar.
NY çarpı NY bölü NX çarpı Vx aynı zamanda VZ bölü VT çarpı NT çarpı VT. Buradan NY bölü NX çarpı 240, NZ bölü NT çarpı 48. Çünkü çıkışlar ve girişler belli. Buradan da arkadaşlar 240'ı 48'e böldük, 5 çıktı. NY bölü NX çarpı 5 eşittir NX bölü NT çarpı pardon NX bölü NT oluyor. Şunu şuraya aldım. Bakın şunu da şuraya aldım. NX bölü NT 5'ti. 5'ler birbirini yok eder. NY bölü NZ de 1 olarak karşımıza çıkar. Evet. Var mı bir problem? Geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bir diğer sorumuz ise arkadaşlar biraz işte genel soru çözümüne geçtim. Denge sorusu. Denge sorusuna beraber bir bakalım arkadaşlar. Şekildeki sürtünmesi önemsiz sistem dengedeyken G yükünün altına bir cisim daha asılıp yeni denge kuruluyor. T1, T2 teta açısı nasıl değişir diye soru sormuş. Şimdi arkadaşlar bu yükün altına siz başka bir yük daha bağlarsanız bunu taşıyan ipteki gerilmeyi arttırmış olursunuz. Yani T1 artar arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. T2 biliyorsunuz P'yi taşıyor. İkinci durumda da P'yi taşıyacak. Bu durumda T2'nin değişme ihtimali yok. Şimdi bunu şöyle çekersek bu biraz yukarı çıkacak. İp bu hale gelecek. Teta açısı ise azalacaktır arkadaşlar. Sonuç olarak T1 artar, T2 değişmez ve teta açısı ise azalır gençler. Geldik diğer bir sorumuza. Sevgili gençler diyor ki P ağırlıklı özdeş ve homojen küreler dengede olduğuna göre N1 bölü N2 oranı nedir diye soru sormuş arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey ne burada? Beraber bir bakalım. Sevgili gençler, burada üstteki küre olmasaydı F kuvvetine ihtiyacımız olur muydu ona düşünmek lazım. Üstteki küreyi yok edelim. O zaman bu zaten yatay düzlemde durur. Yani F kuvvetine ihtiyacınız kalmaz. Bu durumda yapmamız gereken soruyu çözerken üsttekine göre çözüm olacak. Yani her şey üsttekinden kaynaklanıyor. Bir diğeri N1 ile F birbirine eşittir. Bir sistem dengede ise sağa doğru olan kuvvetler sola doğru olan kuvvetlere eşit olmak zorundadır. Bakınız arkadaşlar. Burası N1. Aşağı doğru ağırlığı var P. Ne yapar? Üstteki küre alttakine bir etkide bulunur. O da ters yönde tepkide bulunur. Ve sevgili gençler bakın.
Aşağı doğru olan P'yi aldım. Bitimine N1'i ekledim. Onun bitimine de T'yi ekledim. Ve şu açı 53 derece olacak arkadaşlar. Bakın 53'ün karşısı 4. Burası 3. Burada ne oluyor? 5 oluyor. Yani sevgili gençler P 4 olarak N1 de 3 olarak verilmiş olur. Buradan da N1'i çekersek N1 eşittir 3 bölü 4 P olarak bulunur arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi N2'ye gelince aşağı doğru olan toplam ağırlık N2'ye eşittir. Yani gençler N2 eşittir burada. Bir bunun ağırlığı bir de bunun ağırlığı, yani P artı P. Buradan da N2 neye eşit olur arkadaşlar? 2P'ye eşit olur. Bizden istenen N1 bölü N2'dir. O da 3 bölü 4 bölü 2. Buradan da 3 bölü 8 olarak bulunur gençler. Evet. Bu denge sorusundan sonra bakalım. Evet, bir basit makine sorusu. Şöyle bir düzelteyim. Arkadaşlar diyor ki X makarasının yarıçapı R olup ok yönünde dönerek ilerliyor ve M noktasına geliyor. M noktasına gelinceye kadar ki toplam kaç kez dönmüştür diye soru sormuş. Bu arayı bağımsız alacağız, ayrı alacağız. Şu arayı da ayrı alacağız. Hep beraber bir bakalım arkadaşlar. Şu arada aldığı yol 6 pi r. Çevresine bölersem o da 2 pi r eşittir 3 kez döner diyebilirim. Geldik bu araya. Arkadaşlar şöyle bir çember düşünün. Bakın şu çemberin merkezinin izlediği yarıçapı alacağız. Yani normal şurası ne kadar? 3R kadar. R kadarı da bunun. O zaman şurası kalıyor 2R. Yani 2R yarıçaplı bir yörünge almamız gerekiyor. Bu nedenle <clears throat> buradaki sayıya gelince yarım çember çarpı 2 pi 2R bölü makaranın çevresi, o da 2 pi r. Buradan da bir kez dönmüş olur. Sonuç 3 bir daha toplam 4 kez dönmüş olur arkadaşlar. Evet. Bir diğeri bir basit makina sorusu yine.
Basit makinalarda en çok karşılaştığımız soru tarzlarından bir tanesi ve öğrencilerin en çok yapamadığı bir soru tarzı. Şimdi hep beraber çözelim arkadaşlar. Şekildeki dişli çark sistemi dengede ise K'nın ağırlığı kaç P'dir diye soru sormuş arkadaşlar. Şekildeki dişli çark sistemi dengede ise K'nın ağırlığı kaç P'dir diye soru sormuş. Şimdi arkadaşlar K ne yapar? Bu tarafa doğru döndürür. Yani şöyle getirir. Bunu bu tarafa doğru döndürürken de bunu da bu tarafa doğru döndürür. Şimdi P ne yapar? Yani K dedim. Şuradaki 2P'den bahsettim. Buradaki P'ye baktığım zaman bu ne yapar? Bu tarafa doğru döndürür. Bunu da kendiliğinden bu tarafa doğru döndürmüş olur. Yani 2P ile P aynı yönlü ne yapar? Dişli çark sistemini döndürmeye çalışır. Bu nedenle 2P P daha 3P olarak aldım ve ne yapıyor? Her ikisi de bu tarafa doğru şu sistemi döndürmüş oluyor. O zaman arkadaşlar 3P çarpı şuradaki yarıçap 3R eşittir K'nın ağırlığı çarpı R. Buradan da arkadaşlar ne oldu? 3P çarpı 3R eşittir K'nın ağırlığı çarpı R'den K eşittir 9P olarak bulunur gençler. Bir diğer sorumuz yine sevgili gençler bir basit makine sorusu. Bakalım beraber şimdi ne diyor? Ağırlığı P olan cisimler her birinin ağırlığı P olan makaralarla dengede olduğuna göre S1 ipindeki gelme kuvvetinin S2 ipindeki gelme kuvvetine oranı nedir diye soru sormuş gençler. Şimdi bakın ben ne yapıyorum? Şunu alacağım önce. Bura P. Aynı ip olduğu için burası da P. Bir de makaranın ağırlığı var aşağı doğru P. O zaman burası nedir? 3P'dir. Yani burası 3P, burası 3P. Şimdi bu P'nin olduğu yeri alıyorum bak. P aşağı doğru, yukarı doğru 3P var. Bir de şu ipteki gerilme, ona da T diyelim isterseniz. Bu durumda T eşittir 2P olarak bulunur. Burası T. Aynı zaman T neye eşittir? S1 ipindeki gerilmeye. O da neye eşit olur? 2P'ye. Şimdi bakın. Geldim şu S2 ipine. Bakın. Yukarı doğru 2P. Bu tarafa doğru yine yukarı 2P. Aşağı doğru makaranın ağırlığı var. P, bir de S2 ipindeki gerilme. O zaman arkadaşlar S2 ip gerilmesi de buradan neye eşit olur? 4'ten 1'i çıkardınız. 3P'ye eşit olur. Bizden istenen ne? S1 bölü S2'yi istiyor. Oradan da 2P bölü 3P. Yani cevap 2 bölü 3 olarak bulunur gençler.
Evet. Ve çıkmış bir üniversite sınav sorusu. Son bir soru. Evet. Diyor ki K dişlisi ok yönünde en az kaç tur dönerse L dişlisi şekil 2'deki konuma gelir. Şimdi bakın. K dişlisi bu tarafa doğru döndüğünde L ne yapacak? Ters yöne dönecek. Yani şunu ben toplam 8 parçaya bölersem ne yapacak burası? Bakın şu kısım şurası buradan buraya gelecek. Yani bakın 1, 2, 3, 4, 5 bölme gidiyor. O zaman arkadaşlar hani NK çarpı RK eşittir NL çarpı RL'dir. Buradan K'nın dönme sayısını soruyor. RK K'nın yarıçapı R. L'nin dönme sayısını bulduk 5 bölü 8. Yarıçapı da 2R. Buradan da R'ler gider. NK eşittir 5 bölü 4 olarak bulunur gençler. Demek ki şekil 2'deki konuma gelebilmesi için arkadaşlar ne olması lazım? 5 bölü 4 kez dönmesi lazım. Şimdi arkadaşlar bu dönemde yapmamız gereken, bundan sonra neler yapmamız gerekiyor? Yapmanız gereken şeyler bol deneme çözün. Deneme çözerken yapamadığınız soruları mutlaka inceleyin. Ve bunları arkadaşlar hangi konudan soru çözemediyseniz o konuyla ilgili olarak bir 10 dakika konu anlatımlı ders kitaplarına veya defterinize bakın. Ondan sonra da arkadaşlar kendinizi cezalandırın ve o konuyla ilgili en az 10-15 soru çözün. Yani atıyorum bir denemede atıyorum ne yaptınız? İşte bir AYT denemesi fizikte 14 tane sorudan 7'sini yapamadınız. 7'sine ilgili siz eğer 7 çarpı 10 70 soru çözerseniz veya kimyadan 3 tane yapamadınız. 3 çarpı 10 30 soru oradan çözerseniz veya biyolojiden, geometriden, matematikten bu şekilde çözdüğünüzde hem gününüzü dolu dolu geçirmiş olursunuz hem de sevgili gençler yapamadığınız konuları da tekrar etmiş olursunuz. Eğer her gün bu şekilde bir önlem alırsanız bu durumda arkadaşlar son 20 güne girmek üzereyiz. Hatta girdik. Bugün 8'i. Yapacağınız şey o zaman son 20 gün içinde bol soru çözerek gerekli önlemi almanız ve aslanlar gibi sınava girmenizi sağlamak olacak. En güzel günler sizlerin olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bol çalışmalar diliyorum arkadaşlar.